Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz. Mitsotakis'e A B D tokadı. A B, Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ı Doğu Akdeniz'de yapayalnız bıraktı. Yunanistan bu trajediyi daha fazla saklayamadı. Edinilen bilgiye göre Doğu Akdeniz kaynaklarını Güney Kıbrıs Rum işgalci yönetimi ve Girit üzerinden Yunanistan topraklarına ulaştırması beklenen EastMed boru hattı Amerika Birleşik Devletleri'nden destek görmedi. Yunan kaynakları Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın Yunan hükümetine gönderdiği bir mektupta Washington'un bu projeyi desteklemeyi reddettiğini söylüyor. Yunan gazeteci Andreopoulos, Ankara kızmasın diye bunu yaptılar dedi. Türk'ün gücünü hesap etmeyenler, bir anda hoplayıp bir anda parlayanlar ne hale geldi değil mi? Mitsotakis yargılanmayasın Yunanistan'da. Öyle silahlar aldın ki neler neler yaptın Mitsotakis. Yunanistan'ı yıkan başka bir olay da Total ve ExxonMobil. Evet, Total ve ExxonMobil'in Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la beraber arama ve tarama faaliyetlerine evet süresiz bir şekilde durdurduğunu açıklaması, ara vermiş olması. Şimdi gerçekten çıldırmış vaziyetteler. Yunanistan inanılmaz derecede şok içerisinde. Basın saklamaya çalışıyor ama bu konuyla ilgili sizlere önemli bir ipucu vereyim. Yunan Meclisi'ne milletvekilleri Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan üzerinden geçecek Doğu Akdeniz'in enerjilerini taşıyacak boru hattı projesinden ve finansmanından vazgeçtiğini ilettiğiyle ilgili mektubun gerçek olup olmadığını sordu. Yunan hükümetinden cevap gelmedi. Aksi durum olsaydı Yunan hükümeti zehir zemberek açıklama yapar, bu olayı yalanlar ve işi şova döndürürdü. Ama milletvekillerinin soru önergesi cevapsız kaldı. Evet, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan ve Girit üzerinden geçecek olan bu boru hattının iptali yönündeki kararı hem İsrail'e hem de Türkiye'ye de iletildiği gelen bilgiler arasında. Yani Türkiye'yi huzursuz eden Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa'nın şirketlerinin arkasına alarak Doğu Akdeniz'de haksız yer gaspı hedefleyen Yunanistan'ın bu planı da suya düştü. Doğu Akdeniz'de bu kadar Yunanistan'ı istikrarsızlaştırmaya çalıştığı, gerginliği zirveye taşıdığı, Amerika'nın bile gelecek görmediği yerde şirketler durur mu? Sıraya girdiler, hızlıca fesihler yapmaya başladılar. Çalışmaları durdurduklarını açıkladılar. Bu bile Yunanistan'ın şimdiye kadar yaptığı tezleri ve politikalarını tamamıyla sil baştan yapıyor. Ülkeyi Amerika garnizonuna çevirdiler. Ülkeyi Amerika'ya teslim ettiler. Karşılığında da Amerika'dan büyük bir sille yediler. İşte etme bulma dünyası Mitsotakis.
Sayın Akar açıklamıştı. Demişti ki Yunanistan'a, eğer silahlanıyorsanız bize hariç kendinizi savunmak için silahlanıyorsanız çok fazla silahlanıyorsunuz. Sizi evet üzecek bir ülke yok çevrenizde, biz harici. Eğer bizim için silahlanıyorsanız bu silahlanmanız çok az. Çok çok az. Evet, Sayın Akar bir keresinde de biz Meis Adası'na bizim harp okulu öğrencilerimiz yüzer gelirler diyerek imalı bir mesaj yollamıştı. Ve daha öncesinde yılbaşına Doğu Akdeniz ve Ege'de saatlerce uçuş yaparak mesajın alasını vermişti açıkçası. Yani Türkiye'nin gerek donanma gücü, gerek diğer enstrümanları sahada çok güçlü. İnsansız deniz araçları, atmaca füzeleri, bunun yanında hücum botlar, modern donanması ve bunun yanında özellikle Aksungur'un düşman denizaltıları ve gemilerine karşı oluşturduğu güçlü tehdidimiz tabii ki bizi çok güçlü kılıyor. Evet, Türkiye her alanda kendi milli üretimlerini gerçekleştiriyor. Şimdi ilk milli istihbarat gemimiz de evet göreve başlıyor. Türkiye her alanda yerli ve milli. Özellikle düşünün, insansız deniz araçlarında füze atışları ve özellikle normal makineli tüfek atışları imkanımız olacak. Bunun yanında yer altındaki milli torpido sistemlerimiz de hizmete giriyor. Atmacalar birçok gemimize takılmaya başlandı. Yani denizde de çok güçlüyüz. Hava kuvvetleri olarak bu bölgede SİHA'larla amansız, amasız fakatsız çok güçlü bir gücümüz var. Birçok gemiyi batırabiliriz. Demek istediğim şu, Amerika Birleşik Devletleri baktı, bölgede çok güçlü bir Türkiye var ve Türkiye'yi karşısına almayacak şekilde kestirip attı. Bir taraftan da Yunanistan'da her bölgede üs açmış oldu. Yani Yunanistan harcadığı paraya mı yansın, hayallerine mi yansın, yoksa milleti kandırarak o yalan Miçotakis'e mi yansın? İşte Miçotakis'i zor günler bekliyor. Miçotakis şahin bir politika güderek Türkiye'ye karşı diğer devletleri kışkırtıp oluşan konjonktörden faydalanarak Türkiye'yi sıkıştırmaya çalıştı. Özellikle çağırmadığı devlet bölgede gerginliği arttırmak için yapmadığı halt kalmadı desek yeridir. İşte Türkiye'nin Libya M E P Anlaşması'nın gücü şimdi çok daha etkin bir şekilde ortaya çıkıyor. Türkiye'nin yeni M E P anlaşmaları, Mısır'la yapacağı, yapması olası büyük bir M E P anlaşması gelmekte geliyor olan diyebiliriz. Evet, geliyor gelmekte olan Mısır çok karlı çıkacak. Yunanistan'la yaptığı anlaşmada Mısır hiç de karlı çıkmamıştı. Bu M E P anlaşmasına bir bakın, bir de bizimle yapacağı bir anlaşmaya bakın. İşte bu boru hattını Mısır-İsrail üçgenindeki bir üçgen daha güvende tutuyor. Böyle güvende tutulan, daha istikrarlı ve güçlü orduya sahip olan Türkiye'nin bu bölgeden gelen enerjiyi çok daha güvenli ve hızlı bir şekilde Avrupa'ya taşıma olasılığı yüksek. Şimdi Türkiye'nin M E P anlaşmasıyla ve özellikle yeni M E P anlaşmaları İsrail ve Mısır'la yapılabilecek anlaşmalarla işte köşeye sıkacak Yunanistan'ı zor günler bekliyor derken Şunları kastediyorum. Evet, bir anlamda şahin politikayla kendisine trend yakalamaya çalışan Mitsotakis artık iç, iç siyasi dinamiklerde büyük bir kan kaybına uğrayacak. Artık seçim anketlerinde ve eleştirilerde çok sert eleştirileri omuzlayamayacak. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarına güvenip borçlarımızı biz bununla öderiz, Rafale ve diğer uçakları alalım diye Fransa'dan bozuk ve eski uçakları alarak özellikle daha doğmamış Yunan çocuklarını bile borçlandıran Mitsotakis'in buradan büyük para götürdüğüyle ilgili de haberler basınlarda hiç de az yer almıyor değil. Yani Mitsotakis bir taraftan savunma ayağına bir şeyler yaptı, bir taraftan da kesesini doldurdu diyebiliriz. Ama özellikle Doğu Akdeniz'de büyük bir kan kaybı ve ülkelerin terk ettiği bir ülke konumuna gelen, özellikle Türkiye'nin yeni körfez atakları, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud'la ilişkilerini geliştirmesi ve Yunanistan'la bu ilişkilerin zayıflayacağı anlamına geldiğinden, özellikle Mısır'la M E P anlaşmasının Türkiye ile yapılması Yunanistan için büyük kabus olacağından, Libya'da hala Türkiye'nin askeri varlığının ve güçlü otoritesinin diriliğini koruduğundan dolayı Mitsotakis'i zor günler bekliyor. Mitsotakis gerçekten bu gergin günleri nasıl taşıyacak? İç dinamiklerde seçime doğru giden bir Yunanistan görüyoruz. Yunanistan'daki gerginliği, bu kadar yapılan harcamaya karşılık jeopolitik anlamda kocaman bir sıfır çekmeyi Yunanistan hazmedebilecek mi? Özellikle ekonomik buhran, borçlanan ekonomi, geleceğin karanlık olması ve ülkenin neredeyse Amerika'nın garnizonu haline gelmesi. Nereye baksanız A B D üssü. İşler acısı durum. Evet değerli izleyenler, şimdilik Yunanistan şoku ve hazmetmeye çalışa dursun, Türkiye bölgede realitesini yapmaya ve götürmeye devam ediyor. İşte sahada güçlü olursanız masada da güçlü olursunuzun ne güzel örneği değil mi? Türkiye'siz bölgede adım atılmaz. Başka söze gerek var mı? Yok. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.